Evet arkadaşlar, önceki videomuzda kardeşimin en sona korktu, bu yüzden yapamadım. Her zamanki gibi gene ay kayması yapıyoruz. Bakın şimdi nasıl yapacağımızı gösteriyorum. Bakın böyle ay kayması olur ya böyle şöyle falan olur, böyle püf diye kayıp gider. Bak şöyle aynısını yapacağız bugün. Aynısını yapmayı deneyeceğiz. Ya baksanıza çok insana benziyor, gördünüz mü? Şimdi bunu fırlatınca da aynısı olacak. 3, 2, 1. Baksanıza yani yıldız kaymasına benziyor. Çok benziyor. Geldim. Bakın. İyi. Bak. Ya sen de bir dur. Ama. Bak şöyle şöyle ya. Şuna şöyle fırlattım gidiyor. Lan gidelim. Kaçık gitti. Öyle. Hey, neyse devam. Bakın bu gene böyle her zamanki gibi atıyorum. Bakın çok değişik bir şekilde gidiyor. Canavar gitti. Evet arkadaşlar. Neyse. Evet atıyorum bakın. Yıldız döndü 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 düştü. Yıldız döndü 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 düştü. Oha. Oha. Işık gitti. Işık durun. Bekleyin bir 5'te 10 dakika. Bekleyin bir 5-10 dakika. Evet hemen devam. Arkadaşlar durun. Yani hemencecik bir şey oldu. Bir arızamız oldu. Hemen dönelim. Ve şimdi devam edelim. Bakın böyle ya. Böyle fırlattık. Baksanıza çok fena ya. Ay. Ha, bakın. Ha, bak bakın bakın. Bakın. Evet arkadaşlar yani bunun bir şimdi bir konuşma yapmamız lazım. Ya arkadaşlar bu ay yağması nasıl oluyor? Yani ay yağması derken ay <laughs> ya ay diyorum, yıldız kayması nasıl oluyor? Bilen varsa bir yoruma yazsın. Bilim insanı falan varsa ya da ne diyecektim ya ben. Böyle ışığı olan evde olan varsa bence gerçekten de insan. Çünkü çok güzel ve çok iyi. Şimdi durmadan arda arda bunu atacağım. Bir saniye, bir saniye, bir saniye, bir saniye. Tamam gel, gel, gel. Bakın. Tamam bakın. Evet arkadaşlar bence evde varsa yapın. Bye.